Herkese merhaba, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizleri Altınpark'a götürüyorum. Altınpark'taki fuar alanında Elit Festival var ve ayrıca Gaziantep Günleri varmış. Şimdi annem aradı, hemen oraya gidiyoruz. Gitmişken sizleri de çekeceğim. Sizler de görün. Ankara'da yaşayanlar veya yakın illerde yaşayanlar, gelmek isteyenler olursa onlara da fikir olsun. Hadi bakalım hep birlikte gidelim.
Kampanya var bugün, kampanya.
Arkadaşlar festivalin dışarısında da böyle Antep günleri var. Sizlere de böyle göstereyim. Fuardan çıktık arkadaşlar. Böyle sizlere de çektim. Sizler de bakın. Gelmek isterseniz buyurun gelin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum.